Kendisine başarı diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi Belen Belediye Başkan Adayı olan Fevzi Yüksel, partisinin ilçe başkanlığı görevini Sabriye Uçum'a devretti. Hatay'da ilk kez ilçe başkanlığı görevine bir bayan getiren Belen İlçe Teşkilatı yine bir ilke imza atmış oldu.
Şöyle bakarsak.
Parti binasında düzenlenen toplantıda konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Belen İlçe Başkan Adayı olan Fevzi Yüksel, ülkenin tekrar bir dirilişe, akli selime ve temizliğe ihtiyacı olduğu bir süreci yaşadıklarına dikkat çekti. Bu şartlar altında Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde olduğu gibi yine ülkesine ve insanına hizmet etmek için tarihi bir sorumlulukla karşı karşıya olduğunu dile getirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin tarihi bir görevi, yine onurlu, kıvançlı bir görevi bana sunmasıyla Cumhuriyet Halk Partisi Belen Belediye Başkan adaylığımı açıklıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Belen Belediye Başkan Adayı Fevzi Yüksel konuşmasının devamında ise on yıla yakın bir süredir Belen'de Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı görevini yaptım ve partime katkı vermeye gayret gösterdim. Belen'de önemli bir yol kat ettik. Yine Belen'de halkımız tarihi bir görev ile karşı karşıyadır. Ben inanıyorum ki tüm Cumhuriyet Halk Partililer kendisine partisine yakışır bir şekilde Belen'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni zirveye taşıyacaktır şeklinde konuştu.
Ben tüm Belenli hemşerilerimle ittifak yapmak istiyorum. Belen'in kaderini ve talihinin değişmesi gerekenlerin adayıyım ve onlar adına konuşuyorum.
Ardından söz alan ve Hatay'ın tek kadın ilçe başkanı olan Cumhuriyet Halk Partisi Belen İlçe Başkanı Sabriye Uçum ise Belen Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı'nda kadın kolları, ilçe yönetimi ve aday olarak partimin çeşitli kademelerinde yer aldım ve partimi en iyi yerlere getirmek için var gücümle çalıştım. Aynası iştir, kişinin lafa bakılmaz derler. Bütün bayan arkadaşlarımız ile birlikte el ele vererek seçim çalışmalarımıza başlayacağız dedi.
Bütün bayan arkadaşlarımla birlikte el ele, hepimiz bir başkanız, hepimiz bir üyeyiz, hepimiz Cumhuriyet Halk Partiliyiz diyerek bir bir tek tek evlere girerek mücadelemizi vereceğiz.
Yapılan konuşmaların ardından Yüksel, Cumhuriyet Halk Partisi Belen İlçe Başkanlığı görevini Sabriye Uçum'a devretti.